Zeno, normalde ormanda yaşayan, macera dolu, hızlı mı hızlı bir kirpiydi. Ama bu sefer ormanda değil, büyük bir şehirdedir. Zeno, şehri ilk kez görüyordur ve kuzenini ziyarete gelmiştir. Kuzeni Toni, şehrin en sevimli postacı sincabıdır. İlk gün birlikte gezmeye çıkarlar. Ama şehirde garip bir şey vardır. Arabalar sessizce hareket eder, insanların ayak sesleri bile duyulmaz. Ne kuş cıvıltısı, ne bisiklet zili, ne çöp kamyonu sesi. Sanki tüm şehir sessize alınmış gibidir. Dün her şey normaldi. Ama sabah kalktığımızda şehirdeki tüm sesler kaybolmuştu. Konuşabiliyoruz. Ama çevremizdeki sesler yok. Korna, zil, yaprak hışırtısı, hiçbir şey kalmadı. Zeno kulaklarını oynatıp dikkatlice dinler. Gerçekten de doğanın ve şehrin doğal sesi tamamen silinmiş gibidir. Bu işte bir gariplik var, der Zeno. Sesler bir yere gitmiş olamaz. Belki bir şey onları saklıyordur. Zeno ve Toni, şehrin merkezindeki saat kulesine çıkarlar. Zip, Zeno'nun robot arı dostu, de yanlarındadır. Şehri yukarıdan tarayan Zip, ses frekanslarını algılar ve bir noktaya yoğunlaştıklarını fark eder. Terk edilmiş müzik mağazası. Üçü birlikte oraya koşarlar. İçerisi karanlık, raflar boş. Ama duvarda garip bir cihaz vardır. Ses toplayıcı makine. Makineyi çalıştıran kimdir peki? Küçük, içine kapanık bir hamster olan Murmur. Murmur sessizce konuşur. Ben gürültüden çok korkuyordum. Şehirdeki her ses beni ürkütüyordu. Bu yüzden hepsini toplayıp susturdum. Zeno diz çöker, sakin bir sesle konuşur. Seni anlıyorum Murmur. Ama bazı sesler korkutucu değil, hayatın bir parçası. Sessizlik güzeldir ama sadece bazen. Sesler olmadan yollar tehlikeli, insanlar üzgün. Toni de ekler. İstersen sana seslerle barışmayı öğretebiliriz. Her sesi kontrol etmeyi, sesleri anlamayı. Murmur başını sallar. Zeno makineyi geri çalıştırır. Toplanan sesler yeniden şehre yayılır. Bir bisiklet zili, martı çığlığı, çocuk kahkahası. Şehir yeniden canlanır. Murmur artık şehirdeki ses gönüllüsü olur. Gürültüyü azaltan çözümler üretir. Zeno ise kuzenine veda edip ormana dönerken bir şey fark eder. Bazen bir ses, kalbe dokunan en güzel şeydir.